Evet arkadaşlar, koronadan korunmak için bu kolonyayı böyle elinize koyun. Sonra böyle böyle bir yedirin. Sonra bir daha dökün arkadaşlar. Sonra bu çakmağı elinize alın ve yakın. Bu elim yan. Uy, ama elim yandı. Kapat.
It's Corona time. Hey, it's Corona time right now.
Korona morona dediler, bizi eve kilitlediler.
Yaşamaşa bakmam, girersen bir daha çıkmam.
Bu bedenden virüs geçmez, tortumdan aldım beş kilo pekmez.
Ne aşı ne pekmez, korona vurur affetmez.
Ölüm gelse korkutmaz bizi, bedenimde de ruhumda sizi.
Sür elini yakayım ciğerini.
O lafları atlattık, virüsleri patlattık.
Yarasa da bulaştık yaramasa da.
Bana Covid atma.
Havan kime yabancı?
Dokunma bedenime, sen de aldanırsın.
Sollama beni, sollarım seni.
Girme bedenime, ezerim seni.
Dünya dikenli bir hayat, koronada mı kabahat?
Yaklaşma toz olursun, kolonya sürerim pişman olursun.
Çilemse çekerim, kaderimse gülerim.
Tamam.
İstedim vermediler, sen koronasın dediler. Yarasa yedi Çinliler, suçu bizden bildiler.
Bir dakika.
Köprü altı cam cam, seni öpsün Covid amcam.
Oğlum.
Bu bina altı katlı, virüs gitsin tatlı tatlı.
Bir dakika. Dur oğlum.
O karantina bana yan gele, ciğerinden kan gele.
Lan. Sus. Abi dur da. Abi sus.
Naber?
Oy korona korona çıktın dünya turuna. Oy korona korona çıktın dünya turuna. Bize gelsen ne yazar, maske taktık buruna. Bize
Ananı avradını. Kızım şunu çöpe at.
Benim canım yanmaz kardeş.
Evet, şimdi dersimizin ikinci kısmına geçelim. Vur bana.
Yok hocam, ben vuramam lütfen.
Ya vursana hadi vur. Ben vur diyorum.
Hocam ben örf, anane, kültür olarak bir büyüye el kaldıramam lütfen.
Ya sana vur diyorum hadi. Vursana.
Hocam yaşlı başlı adamsın vallahi, saçın başın ağarmış. Şimdi git belanı benden bulma ya.
Saçım ak olabilir ama kemerim siyah.
Hocam kemer filan seni kurtarmaz, vallahi kurtarmaz.
Hadi vursana sen bana. Hadi, hadi, hadi.
Tamam ulan vuracağım. Nereye vurayım?
Şuraya vur.
Tam gözün altına mı hocam?
Olabilir, nasıl olsa boşa gidecek.
Güzel kulak çınlaması ister misin hocam bir derinden?
Tabii, tabii, tabii. Sen istediğin gibi vur. Bakın şimdi nasıl savuşturuyorum.
<laughs> No, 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 no.
Hadi bir çay içmeye gidiyor. Bu ne? Bu ne ya? Bu nasıl baymış böyle ya? Bu nasıl baymış? Nereye gidiyor?
Bir su iki 有人。
Ne kadar tehlikeli iş varsa hep bu adamı buluyor. Bak yaptığına bakın. Oradan aşağı düşecek. Öldüğü bir şey değil. Hakiminin savcıyla beni.
Merhaba kuzularım. Bugün kola içeceğiz. Bizi seyredin. Atan mı? Hani ne oldu?
Olmadı, olmadı, olmadı.
Bıktım. İsyan ettim ya. İsyan ettim. Allah rızası için bir şey yapın bana.
Arkadaşlar şunun olayını anlatıyorum size. Çocuğu böyle oturtursan diyor, arkadan tekmeyi bir koyarım diyor, arkasından Kur'an okutursun diyor. İşte bunun olayı bu.
Birader.
Ha baba.
Abi yarım simit versene bana.
Abi yarım simit olmaz ya.
O nasıl olmaz lan, keseceğim böyle iki simidi keseceksin, yarısını vereceğim lan işte.
Yarım simit olur mu abi ya?
Ulan olmaz mı? Kes bir yarısını ver işte lan bana, yarım simit nasıl olmaz lan?
Tamam abi, ben bir ustaya sorayım.
Sor bakayım neymiş Allah.
Tamam sorayım abi. Yarım simit mi olur lan? Yarım simit, yarım simit. Usta! Ya bu dışarıda bir tane dümbük var, yarım simit istiyor ya. Diğer yarısını da bu abi istiyor.
Ulan yumurtayı içinde aldın bana vermişsin.
Tamam da yedi lira verdim.
Ulan sekiz milyon verdim.
on bir milyon, on bir, on bir milyon
Ulan sekiz milyon vermedim, sen eşek oğlu eşek.
on bir milyon fiyatı.
Baba benim paramı ver. Oy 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 oy. Ulan ben bu yaşa gelmiştim, o size böyle iş görmedim. Görmedim, görmedim.
Balón en longo, corre Pitu por la pelota, pero vaina coller o porteiro. Patinou o porteiro, Pitu, Pitu, gol de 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 Pitu. Me cago en Cristo, Pitu.
你别笑，要做一个专业的演员吗？
Ne var? Görüyorsun herkesin gölgesi var. Benim gölgeme ayak uydurma.
Üç kilo on milyon.
Kaça?
On milyon on.
E, anladım. Sağır mı ya?
Ha.
Sağır mı ya?
Ha, tamam.
Ha. Ha yine.
Başla. Evet. Özgür önde. Öne geçti. Mavi takım.
Hadi. üç, iki, bir, başla.
Evet, kırmızı takım yenendi.
Kırmızı takım kazandı.
وين داخل؟ حلو؟ بسوي كذي.
يا وين راحت؟
ها هذه عشرة ثانية ها.
اي والله.
هاك عشرة ثالثة ها.
بشارك تكفى.
بتشارك؟ حط حط دينار، حط دينار.
هذا
بتشارك ها، هذا دينار ها؟ يعني الفلوس إذا طلعت راح تاخذهم انت ها؟
اخذ.
一想到你我就。